Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, acil durum videosu ile karşınızdayım. Bitcoin'de son durum nedir? Bir yükseliş geldi. İyi midir değil midir, buna bir bakalım. Biliyorsunuz sabah upuzun bir video çektim. Bir saatlik bir video. Yani çok güzel şeyler söylemedim biliyorsunuz. Yani arkadaşlar şimdi bizim öncülüğümüz ne bu piyasada? Para kaybetmemek. Karımız var mı? Var, örnek vereyim. O karımızı cebimize alacağız. Yani şöyle, bu piyasada insanların %90'ı zarar eder. %10'u kazanır. Tamam mı? Biz de o %10'un içinde olmaya çalışıyoruz. Yani bu kanalın amacı nedir? İnsanlar para kazansın biliyorsunuz. İlk günden beridir. Yani hemen hemen nokta atışlarıyla ilerledik. Çok güzel paralar kazandık. Kazandırdık. Ve şu an çok kritik bölgeye geldik Bitcoin'de ve altcoin'lerde. İşte sebebine sabah değindim. Dolar endeksine falan değindim arkadaşlar. Ve dedim ki yani ben rahat hissetmiyorum kendimi. 2018 ayı piyasasını geçirmiş bir insan olarak orada ben bir hata ettim. İşte satmadım elimdeki malı ve %90 terse düştüm diye anlattım biliyorsunuz. <clears throat> Sadece kısa vadeli, bakın kısa vadeli kendimi güvenceye almak istedim. Hepsi bu. Şimdi negatif uyumsuzluklar var Bitcoin'de biliyorsunuz. Dolar endeksinde yükseliş var biliyorsunuz. Yani bir ne olup bitiyor bir anlamamız lazım diye düşünüyorum. Tehlike geçince ben tekrar bir sepet yapacağım size arkadaşlar. Sözüm söz. Şimdi şöyle. Her şey bir anda mı uçacak? Altcoin'ler bir anda mı uçacak? Uçacaksa öyle olmaz. Atıyorum 2-3 tanesi gider. Öbür gün 2-3 tanesi gider. Bir sürü altcoin var arkadaşlar. Gitmeyenler hala kalır. Sepetimizi yapacağımızda da gitmeyenlerden sepet yapacağız. Çok değil arkadaşlar. Haftaya durum netleşir bence. Şimdi dolar endeksi biliyorsunuz cumartesi pazar kapalı oluyor. Pazartesi günü açılıyor. Pazartesi piyasalar açıldığında dolar endeksi düşüşe geçerse örnek vereyim. <clears throat> Bitcoin'de verdiğim dirençleri kırarsa derim ki arkadaşlar piyasa olumluya döndü. Karımızı cebimize indirmiştik. Şimdi yeni bir sepet yapacağız. Bu aralar daha sıkı takip edeceğim piyasayı. Yani her şey kontrol altında arkadaşlar. Yani anlık bir şey oldu mu hemen bir acil durum videosu gelecek, örnek vereyim. Tabii gece saatlerinde değil. Biz de uyuyoruz insan olduğumuz için tabii bizim de ihtiyaçlarımız var. Ama gün içinde bir ani bir şeyler oldu mu acil durumlarla biraz daha aktif olmaya çalışacağım arkadaşlar. Bu duyuruyu da yapayım buradan. Şimdi şöyle, olumluya dönmemiz için ne olması gerekiyordu? Bunlardan bahsettim. Öncelikle bakın haftalıkta çok ciddi kötü sinyaller var. Negatif uyumsuzluk biliyorsun.
Dolar endeksinin yükselişi de çok negatif Bitcoin ve altcoin'ler için. Ama her şeye rağmen arkadaşlar, bakın her şeye rağmen olumluya dönersek, yani dirençleri kırarsak, ki sabah da dedim insanlar atlıyor o kısmı. Yani bir saatlik video. Yani bir saatini tüm izlemezsen anlamazsın. O yüzden biraz da özet videosu olacak bu. Daha iyi anlaşılsın diye. Şimdi herkesin kafası karıştı, ben biliyorum. Diyorum ki şimdi 2-3 günlük bir tehlike var diyelim. O tehlike geçtikten sonra sepetimizi tekrar yaparız. Bu kadar arkadaşlar. Dileyen önceki sattığı sepeti tekrar yerine koyar. Dileyen yeni bir sepet yapacağım ben. Onlardan alımını yapar. Sadece biraz sabretmemiz lazım diye düşünüyorum. Şimdi bazen zaman zaman temkinli gidersin. Niye? Ya düşünsene sen paranı 5'e katlamışsın 4-5 ayda. Bir düşüş geldi diyelim, yarısı gitti paranın. Örnek vereyim. Yazık değil mi? Yazık. Hani biz de istiyoruz ki böyle şeyler yaşanmasın. Yani ciddiyim arkadaşlar. Sabahtan beri çok moralim bozuldu yani. Çok üzüldüm. Hani diyorum ben nakite geçtim, örnek vereyim. Hani benimle birlikte çok kişi nakite geçiyor. Yani o da ayrı bir duygu veriyor bana. Kötü hissetmeme sebep oluyor kendimi. Yani işte bir sorumluluk var ya arkadaşlar, çok zor bir şeydir yani. De sıkı takibimde arkadaşlar, sıkı takibimde. Öncelikle 4 saatlikte süper trendimiz var biliyorsunuz. 1,5 haftadır ne diyoruz? Üzerinde 4 saat kapatmadıkça temkinli olacağız. Ta buralarda demeye başladık arkadaşlar. 59 bin dolarlarda. Ondan sonra nerelere düştük? 50 bin dolarlara kadar düştük. <clears throat> Hala neredeyiz? Altındayız arkadaşlar. Bugün bir yükseliş geldi. Nereye kadar geldi? Oraya bir geleyim. Bakın arkadaşlar, süper trendin üzerine çıkmıştık biz. O esnada ne olmuştu biliyor musunuz? Şöyle olmuştu. Şuradaki buy var ya, burada da buy çıktı. Ne diyorum? 4 saat kapatacak. 4 saat. Şimdi 4 saati kapatırsa üstünde aynı buradaki gibi, buradaki gibi, buradaki gibi, buradaki gibi al sinyali çıkacak arkadaşlar karşımıza. Ne diyorduk? 3 tane teyit lazım. Birincisi bu buy. Buy yazısını göreceğiz orada arkadaşlar. Onu görmemiz için ne olması gerekiyordu? 56.020 üzerinde 4 saat kapatmamız gerekiyordu değil mi? Bu birinci teyit. Yeniden sepet yapmak için neyi bekliyoruz? Bunu anlatacağım size. Birinci teyit bu. İkinci teyit, oraya da geleyim. Dileyen tabi sepetini yapar. Ona ben bir şey demiyorum arkadaşlar. Hani ben kendi stratejimi anlatıyorum size. Dileyen sepet yapar, devam eder. Dileyen benimle birlikte hareket eder. Ona benim yapacak bir şeyim yok. Hani ben şimdi insanlar ne istiyorsa onu yapayım değil. Hani ben kendimi düşünüyorum yani. Ben de para kazanmak, kaybetmemek istiyorum. Ve içimden geleni yapmak istiyorum.
Ve bu sepetler aylar önce yaptığımızda dedim ki bir gün satacağımı söyleyeceğim ben. Değil mi? Yani söz verdim ben. O yüzden söylüyorum. Hani haberiniz olsun. Ben kısa süreliğine kendimi güvene almak için nakite geçiyorum. Hepsi bu arkadaşlar. Neyse, diğer teyit ne? Birincisi 56.020 üzerinde 4 saat kapatacak. İkincisi de bakın 17.000 dolardan gelen yükselen trend çizgimiz var. Oran üzerinde günlük kapanış göreceğiz. Bir tane daha. Bakın mesela gece birazcık üzerinde kapattı. Hadi milim kayma oldu diyelim. Kapatmadı diyelim. Yani bugün de kapatması gerekiyor. Nerede? İşte 55.600 seviyesinde hemen hemen. Oranın üzerinde bir gün kapanışı lazım. Bu bir. İkincisi 56.020 üzerinde 4 saat kapanış yazabilirsiniz bir yere. Son teyidimiz ise buradaki çizgi arkadaşlar. Asıl düşen trend çizgimiz. Nereden gelen? 62.000 dolardan gelen düşen trend çizgimiz. Orası da benim için son teyit. Orası da 58.000 dolar. 58.000 dolar üzerinde 4 saat kapatabilirsek, 4 saat kapatabilirsek o zaman derim ki arkadaşlar bütün engelleri geçtik. O arada da dolar endeksi düzeltmeye gidiyorsa bu sefer oturacağım ben, bir günümü vereceğim. Yükselmemiş altcoin'leri arayacağım, tarayacağım. Diyeceğim ki arkadaşlar 10 tane veya 5 tane altcoin buldum. Ben paramı bunlara bölüştürüp arkama yaslanmayı düşünüyorum. Hepsi bu. Ama bu saydığım 3 şey olmadıkça da şimdilik nakitte bekleyeceğim. Yani benim stratejim budur arkadaşlar. Yani Bitcoin ne yaptı bugün? İşte süper trende kadar yükseldi. Bir tek oraya mı yükseldi? Hayır. Mesela Bollinger Bandını açalım. Bakın MA20'miz var. Bollinger orta bandımız. Yani tam oraya iğnesini attı. Oradan bir geri çekilme oldu arkadaşlar. Yani dirence geldik. Dediğim şekilde kapanışlar görürsek MA20'nin üzerinde de kapatır. Yani bir şekilde oranın üzerinde de kapatıyor. Yani full teyit almış oluyoruz aslında. O zaman ne olur? Yeniden yükselişe geçer. Ha, all time high yapar demiyorum bakın. Yeni rekor kırar demiyorum. O ne zaman belli olur? 62 bin dolar üzerinde gün kapatırsak belli olur. Yeni bir rally'nin gelip gelmeyeceği Bitcoin'da. Ama en azından altcoin'lerde güzel hareketler olabilir. Bu saydığım 3 şey olursa o zaman altcoin'lerde çok güzel hareketler olabilir. Yani dolar endeksini de takip edeceğiz. Şimdi dolar endeksi de pazartesi nasıl açacak bilmiyoruz. Yani kimse bilemez. Kapalı bir piyasa var neticede ortada. Yani onu da bekliyorum yani. Haftayı nasıl açacak? Şimdi şöyle günlükte de Şöyle. Yani önemli bir direncin üzerinde kapattı. Şimdi haftaya tekrar böyle sert düşüşle girerse piyasaya böyle. O zaman Bitcoin'de dirençleri kırabilir. Yoluna devam edebilir. Altcoin'lere de devam edebilir. Yani bunun teyidini bekliyorum. Ama tutar da dolar endeksi böyle artık direncin üzerinde kapatmış, retest etmiş, teyit etmiş. Pazartesi tekrar rally'e başlarsa böyle, o zaman altcoin ve Bitcoin'lerde tekrar bir geri çekilme görebiliriz. İşte bu tehlikeden korunmak için geçici olarak nakite geçtim arkadaşlar. Umarım açıklayıcı olmuştur. Sabahki videonun özeti budur. Bitcoin dediğim gibi sıkı takibimizde, bir kırılım bir şey oldu mu acil durum videosuyla bilgilendiririm sizi. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.